Köydeki rutinlerimizden bir tanesi de her gün su doldurmak. Böylelikle doğal olarak yürüyüşümüzü de yapmış oluyoruz. Köyde yaşayanların sağlıklı ve fit olmasının sebeplerinden bir tanesi de bence bu. Nereye?
Baksana kapı koymuş.
Hmm.
Kapı.
Evet. Uludağ'ın dağlarından doğal kaynak suyumuz. Suyumuz doldu.
Kapı.
Ee, çayımızı ve normal içme suyumuzu oradan alıyoruz. O suyun fazlası buraya akıyor. Burada doluyor, birikiyor. Biz bu suyla e, yazın e, bahçemize suluyoruz damlama yöntemiyle.
Kapattım.
Aferin, sen daha küçükken oradan çıkıyordun.
Furkan, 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 yani Furkan da Furkan buradan yuvarlanmıştı. Acımıştı kafası.
Dikkatli ol. Bu yolu da geçen sene eşim yapmıştı yazın. Çok güzel oldu. Şöyle kenarlara da e, çiçek dikmeyi düşünüyoruz yaz gelince inşallah. Çok güzel olacak. Bak bak bak. Siz demin bana havlamadınız mı ha? Yağmur da yağıyor. Şöyle. Şuradaki de şu karşıda görmüş olduğunuz da bizim e, bir zamanlar kümesimizdi. Tavuklarımız vardı beş altı tane. Bir gün İstanbul'a gittiğimizde kapısını açık bırakmışlar. Geldiğimizde ne tavuk vardı ne bir şey, hiçbirinden eser kalmamış. Öyle kaldı. Belki bu sene yine tekrardan yazın faaliyete geçiririz, tavuk alırız. Öyle düşüncemiz var, bakalım. Şurası da, şu gördüğünüz alanda bizim bahçemiz. Yazın ekiyoruz burayı. Özellikle ata tohumu, organik, öyle ilaç falan ya da işte gübre mübre, e, kimyasal hiçbir şey kullanmıyoruz. Bayağı böyle e, verim alıyoruz ya, fasulye, domates, biber e, bayağı oluyor yani bize yetecek kadar.